Selam arkadaşlar. Fujifilm fotoğraf makinelerinde fotoğraflarınızı RAW formatında çekmek istiyorsanız üç tane kayıt türü var. Bunlar sıkıştırılmış, sıkıştırılmamış ve kayıpsız. Bu üç kayıt türünden birini seçebiliyorsunuz. Fakat seçtiğiniz bu kayıt türlerini fotoğrafı çektikten sonra iOS cihazlarda işlemek istiyorsanız bu fotoğraflar uygulamasında sıkıştırılmış ve kayıpsız formatta çektikleriniz görüntülenemiyor. Görüntülenebilmesi için sıkıştırılmamış formatta çekim yapmanız gerekiyor. Bakın şimdi bir örnekte görelim istiyorsanız. Şu RAW formatında bir fotoğraf. Yine Fujifilm'le çekilmiş ve kayıpsız RAW kayıt türüyle çekilmiş bir fotoğraf. Gördüğünüz gibi bu açılmıyor. Bunu Lightroom uygulamasında görebiliyorum. Fakat şu mesela sıkıştırılmamış formatta on altı bit olarak çekilmiş bir fotoğraf. Bunu on dört ya da on altı bit çekebilirsiniz, fark etmiyor ama bunun bu şekilde görüntülenmesi için fotoğraflar uygulamasında sıkıştırılmamış kayıt türünde çekmeniz gerekiyor. Yani şöyle de Lightroom'da göstereyim. Mesela şu RAW'ı açalım. Bakın bu bekliyor. Heh, şimdi geldi. Ama diğeri şak diye geliyor.